Yılport Samsunspor Teknik Direktörü Hüseyin Eroğlu, Süper Lig maçlarının devam etmesinden dolayı transferlerin hemen sonuçlanmasının mümkün olmadığını, 12 Ocak tarihiyle işlerin daha da netleşeceğini belirterek çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız tabii ki bir an önce transferlerin takıma katılması dedi. Kırmızı Beyazlar hedefleri doğrultusunda kamp sürecine devam ederken bir yandan da transfer çalışmalarına devam ediyor. Teknik Direktör Hüseyin Eroğlu, Samsun Medya Grubu'na yaptığı özel açıklamada şu an Dünya Kupası'ndan dolayı Süper Lig maçları devam ediyor. Tabi transfer politikamız olarak ihtiyacımız olan bize şampiyonluk yolunda katkı sağlayacak, gücümüzü arttıracak oyuncuyu transfer etmek istiyoruz. Henüz transfer sezonu açılmadığı ve Süper Lig'in de devam ettiği için transferin hemen görüşme ve sonuçlanması pek mümkün olmuyor. 12 Ocak'ta açılacak transfer süreciyle işler daha da netleşir. Başkanım, icra kurulumuzla birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız tabii ki bir an önce transferin takıma katılması diye konuştu. Antalya'daki kamp süreci ve sakatlığı bulunan oyuncularla ilgili açıklama yapan teknik adam Eroğlu, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Lige en iyi şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Son maçlarda sakatlanan ya da sakatlığı olan oyuncularımızın da bir an önce takıma dönmelerini bekliyoruz. Antalya kampı sonrası Altay maçı haftasına en iyi şekilde girmek istiyoruz. Sakatlıkları bulunan Ali Ülgen, Mücahit takımla birlikteler. Yusuf Emre ile Yunus Emre'nin biraz sakatlığı var. Onlar da 1-2 gün sonra takımla çalışmaya başlayacaklar. Haris'in bir sakatlığı var. İsteğimiz ve amacımız sakat oyuncularımızın bir an önce dönüş yapmaları. Hazırlık kampında cumartesi gününe bir takım ile hazırlık maçı yapmayı düşünüyoruz ifadelerini kullandı.